Evet sevgili izleyenler, geldik haftanın en çok beklenen anına, yüz elli bin T L'lik büyük finaldeyiz. Hemen buradaki yarışmacılarımın bulunma sebebini tekrar hatırlatmak isterim. yüz elli bin T L gündüz kuşağının en yüksek ödülünü almak için kıyasıya yarıştılar. Bize de bunu hissettirdiler. Enteresan bir haftaydı. Özellikle bugün yaşananlar e, bir hayli e, konuşulacağı benzer ama öncelikle tabii ki Hayriye bir kafasını sallıyor. Hayriye, ne oldu?
Evet Zuhal Hanım. Zuhal Hanım, yani tansiyonum benim dün tuzdan fırladı. Bugün de gördüm sekiz puandan sonra, yani ben bunu kesinlikle kabul edemiyorum, hazmedemiyorum da. Yani benim masama altı puan verip de bugün bu masada sekiz puan verilmesi gerçekten inanılmaz zoruma gitti yani.
Evet.
İnanılmaz moralim bozuk, anlatamıyorum bile, konuşamıyorum yani.
Peki Suzan abla da bir şey diyecek. Söyle canım.
Evet söyleyeceğim çünkü burada çok gücüme gitti. Hani şimdi burada Hayriye Hanım'ın gerçekten hakkı yendi gibi düşünüyorum. Ne kadar da ben onu rakip gibi görmesem de maalesef kızımın hakkı yendi. Ben Sevda Hanım size çok kızdım. Haddinden fazla kızdım. Bak dediğim laf şuydu. Kıskançlık bu masada konuşulmayacaktı. Yani ne olursa olsun şimdi Hayriye Hanım'ın sizin gözünüzde ana yemek olarak seçildi. Ben seçmiş ol- olmayabilirim ama sizin için seçildi.
Siz kendiniz eleştirdiğiniz şeyi bana mı
Beğendiniz, her şeyi yaptı.
Sevda bir dinleyebilir miyim?
söylemeye çalışıyorsunuz?
Lütfen Sevda Hanım gerçekten de büyük bir hak yedin. Bak bunun şeyi senin üzerinde. Şimdi e, e, Harun Bey'in yemekleri, yanık yemekleriyle olmamış e, e, ana yemeğiyle ki bir etini beğendim. Herkes de aynı fikirdeydi. Şimdi Hayriye Hanım'ın siz ana yemeğini beğendiniz. Ben de beğendim. Çok beğendim ama kabul etmedim. Şimdi söyle bana o puan doğru muydu?
İkisinin de
Evet, bir
Doğru değildi.
Pardon, yan...
Sevda'yı dinlemek istiyorum. Ben de merak ediyorum, yanık yemekli beğenmediğiniz menüye niye sekiz verildi diye.
Kesinlikle doğru değildi.
Evet Sevda.
ikisi ikisinin de bir yemeği olmamıştı zaten. Siz kendiniz ana yemeği ara ara sıcak
Efendim pardon, kimin bir yemeği
Nasıl olmamış?
ara sıcak de di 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 di.
olmamıştı? De, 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 de.
Ben inkar etmiyorum.
Evet geliyor.
Zuhal Hanım ben inkar etmiyorum.
Evet. Efendim?
Ben inkar etmiyorum. Ben
Kendisi
Sen Suzan ablanınkini mi konuşuyorsun?
beğenmedim demedim.
Ben Hayriye ile
Kabul etmedim dedim.
Evet.
Harun'u diyorum.
Evet.
hayır kendisi beni eleştiriyor ya ara.
Yanlış puanlama yaptı. Yanlış puanlama yaptı. Şimdi doğruyu konuşalım. Tamam ben kızıma soğuk şey demiş olabilirim. Rus bak kesinlikle ben doğru puanlama yaptım.
Siz mi doğru puanlama yaptınız ya? Suzan Hanım siz mi doğru puanlama yaptınız?
Evet. Ben sadece ana yemeğini beğendim Harun, Harun Bey'in.
Siz kaç verdiniz?
Ana yemeğini beğendim.
Kendiniz Hayriye Hanım'a altı puan verdiniz.
Bir saniye, ana
Ama
Benim altı puan
yemeğini
bak niye verdim?
vermemi mi
ben söz
Ama niye
eleştiriyorsunuz?
alabilir miyim Zuhal
verdim?
Bir saniye, bir saniye.
Hanım?
Ben basa basa söyleyeyim beni anlamıyorlar. Zuhal Hanım anlamıyorlar beni.
Sen beni nasıl
Ben
Ya kendince bizim de kabul
eleştirirsin ki?
heh, heh.
etmediğimiz bir mantığa göre ana yemek olarak kabul etmedi ve verdi. Fakat şimdi e, birazdan ben bu konuyla ilgili yorum yapacağım ama tabii bir de Harun'a verildi bu puanlar.
Ama güzeldi.
Onu da ben bir fikrini almak istiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Şöyle söylüyorum, Suzan Hanım yanık yemekler dedi. Arkasından dedi ki ben sadece ana yemeğini beğendim dedi. Benim sadece kadayıfımda bir sıkıntı vardı.
Etini beğendim dedi.
Heh.
Pideni de beğenmedi kimse ama.
Yani.
Ee, ondan sonra çorbamı çok beğendim.
Gavurdağ salatasını da beğenmediler. Pilavı da çok beğenen olmadı aslında. Patlıcanlar da çiğ demişlerdi ya sahi.
Aynen.
Yani çok az içinde birkaç parçada çiğ vardı. O da benim talihsizliğim oldu.
Ama nasıl talihsizliğin?
Yani yağmur.
Yağmur.
Evet, ben közde yaptım patlıcanlarımı.
Künefe, şey, kadayıfa ne oldu?
Ya aslında kadayıfı ben e, masadan kalktıktan sonra...
Yağmur. Ha, ben sana çok net bir şey söyleyeyim. Bir kere çok üzüldüm. Bir, çok şaşırdım. Çok üzüldüm. Ee, yani ben burada her yemeği kötü olan yarışmacı için üzülüyorum. O ayrı. Çünkü ben isterim ki herkes iyi olsun.
Evet.
Herkes de güzel puanlar alsın. Rekabeti en üst seviyede yaşayalım. otuzlar kırklar falan konuşulsun. Ondan yana sıkıntı yok. Fakat şimdi burada bir sıkıntı var. Büyük sıkıntı var. Büyük sıkıntı var. Çünkü burada öyle ya da böyle yanmış bir tatlıdan, olmamış bir ara yemekten, e, sadece etin piştiği bir ana yemekten, yani net ve temiz olarak kılçıksız diyeyim sana, beğenilen tek yemeğin çorbaydı. Ortak kanaatten. Doğru mudur?
Evet.
Yalan, yanlışım var mı bu konuda?
Yok, hayır.
Yok. Peki. Şimdi sen yarışmacı olarak on da bekleyebilirsin. Ben burada hiçbir şey yapamayan yarışmacı dokuz on bekliyorum dediğini de gördüm. O başka bir şey. Fakat şimdi teknik olarak hayatın doğal akışına aykırı bir durum var burada. Yanmış bir yemeğin olduğu menü nasıl sekiz puan aldı? yedi almasına da şaşırdım.
Ben de.
Nasıl burada sadece ve sadece bir tek, o da ara yemeğin tamamı değil, biberini beğendiniz, soğan da olması bir tek pişmedi diye altılar beşler alırken nasıl oluyordu yanık yemeği olan doğru düz bir yemeği beğenilmeyen menü yedi sekiz alıyor?
Evet.
Ben bunu anlayabilmiş değilim.
Zuhal Hanım, zaten Sevda Hanım kendisi itiraf etmedi mi masada?
Ya sizin beğenmemeniz...
Bir saniye bir dinleyebilir miyim?
Sevda Hanım az önce masada kendi itiraf etmedi mi? Birinci olmasını istiyorum, yüksek puanlar vereceğim dedi.
Ya bunun altına mı sığınacaksınız şimdi?
Ben bir şeyin altına sığınmıyorum.
Ha bunun altına mı?
Her şey kamera altında gözüküyor zaten.
Hala onun birinci olmasını istiyorum. Gönlümden gelen bu. Ben puanlamamı ona göre yapmadım ki.
Ben zaten ben kendim, ben kendim birinci olamazsam ben baştan beri Harun Bey'in.
Sen benim mi birinci olmamı istiyordun?
Hayır.
Sen benim benim bir- birinci mi olmamı istiyordun?
Hayır. Zuhal Hanım, ben baştan beri zaten içimden hep geçen ben kendim olamazsam eğer Harun Bey olsun diye.
Sen...
Ben her zaman, ben bak.
Ya Harun Bey'in masası altı puanlık mıydı ya? Lütfen gözünü
Evet.
Gerçekten benim masam çok
Değildi.
Hayır.
seveyim ya.
iyiydi ya.
Bence de altı puanlık değildi.
Ben de konuşabilir
Peki.
Niye o zaman altı
miyim?
Ya
puan verdin Harun Bey'e?
Peki.
gerçekten muhatap olmak istemiyorum sizinle.
Atakan'ı da dinleyeyim.
Olamıyorsun çünkü.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Benim tatlımda yanık yoktu ama koku sinmişti
Aa.
Masa bile mükemmeldi ya.
Zuhal Hanım.
Evet.
Yok, o, kan, o konuya bir açıklık
Atakan Bey, Atakan Bey.
Bir saniye, bir saniye.
getirebilirim.
Anlamadım.
Şimdi bakın sevgili yarışmacılar, bir açıklamam var. Şimdi ben bu sezonun başında da artık ödül de yüz elli bin T L olunca ekibimle de e, defalarca bunu konuştuk, seyircimle de paylaştım. E, bazı konularda ortak kararlar alıyoruz ve bazı durumlarda da maalesef istemeyerek de olsa bazı kararlar almak zorunda kalıyoruz. Şimdi e, daha evvel de biz bunu yaşadık, başka türlülerini yaşadık ama hiç yaşamak istemezdik. Ama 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 yine günün sonunda ben daha iki hafta evvel burada artık e, hiçbir zaman için ben haksızlığa tahammül edemem. Ama ama burada artık bariz olarak seyircinin gördüğü, bizim yediğimiz, puanladığımız, yorumladığımız iyisiyle veya kötüsüyle yemeklere ortak kanaate aykırı gelen durumlar olduğu zaman zaten bir de bunun üzerine kötü niyet, kasıt, bilinçli seçimler eklendiği zaman bize yapacak başka bir şey düşmüyor.
Ben daha masada seni, sen kalktın ağzında dedin ki Sevda, ben Harun Bey birinci olmasını istiyorum dedin. Başından beri de zaten bir komplo mu var? Ne yapmaya çalışıyorsunuz dendi. Böylesine bariz majör hataların olduğu bir <laughs> puanlamada senin sekiz vermen
Yani benim birinin birinci olmasını istemem yanlış bir şey mi? Kime sorsanız herkes bir
Aa.
istemen yanlış değil.
isim verecek.
Ama olmayan yemeklere sekiz vermen yanlış. Bu nasıl ki olan yemeklere üç ya da dört verildiğinde rakamın da önemi yok.
Altı verilmesi de yanlış o zaman.
Ben hep şunu söylüyorum Sevdacığım, iyi izleseydiniz keşke. Haksız yere bilinçli ve kasıtlı verilen az puanda çok puanda aynı kapıya çıkar.
Evet.
Evet.
Tıpkı şu anda maalesef almakta ve uygulamakta zorunda olduğumuz karar. Diskalifiye kararı. Maalesef diskalifiye edildiniz.
O zaman az puan veren de diskalifiye olacak.
Evet, onu da yaptık iki hafta evvel.
Hayır, şu an e, az önce altı puanı
Hayır hayır, haksız yere verilen puan varsa biz zaten onu yapıyoruz uygulamasını. Şu an öyle bir durum yok.
altı puana az diyor hala daha
altı
az önce siz de
yani.
puan değil.
altı puanlık değil dediniz ya.
Sevdacığım üzgünüm, çok üzgünüm. Gerçekten böyle olmasını istemiyorum.
Yo, ben hiç üzgün değilim.
Seni dışarı alalım. Teşekkürler Sevda'ya.
Tabii ki.
Evet, çok üzgünüm. Ben böyle şeyler yaşandığında inanın sizlerden, giden yarışmacıdan da fazla üzülüyorum. Çünkü buraya sonuçta herkes bir emek vererek geliyor. İşini, gücünü, evini, barkını bırakarak geliyor. Herkesin burada ama beşinci, ama üçüncü, ama birinci, ama hakkıyla, adaletle, kimsenin hakkına girmeyerek ayrılmasını istiyoruz. Sıralamanız önemli değil. Şu yüz elli bin T L'yi bir kişi ya da iki kişi kazanacak. O problem değil. Ama göz göre göre ben hiçbir yarışmacıya bu şekilde haksızlık edilmesine izin veremem. Vermedim, vermeyeceğim. Ben daha evvel, daha iki hafta evvel ya size söyledim pazartesi. Yapmayın, etmeyin, uyardım. Bakın bu yaşanmasın diye uyardım. Yapma dedim Sevda. Açıkça söyledi. Sen tabii ki herkes kimin e, ne, ne geçirdiğini gönlünden bilemeyiz. Ama dile getirir ama getirmez. Tabii ki sen onun olmasını istersin ama bunda bir problem yok. Bunu da ne zaman dile getireceksiniz? Finalde, tam da bu anda. Kendi açıklamanız yapılacak, kendi sıralamanız açılacak, puanlar açıklanacak. Şu üçüncü, bu beşinci, vallahi ben de senin birinci olmanı istemiyorum. Sevmek sevmemek problem değil. Kimse buraya ahbaplık, dostluk kurmaya gelmiyor zaten. Olursanız ne güzel. Ama bile isteye verilen üçte, dörtte, dokuzda, onda, sekizde aynı kapıya çıkar. Bunu herkes lütfen hafızasına kazısın. İki hafta evvel söylediğimi gene söylüyorum. Gerekirse bu şekilde bile isteye kasıtlı insanlara haksızlık yapan yarışmacı az veya çok vererek bu programdan diskalifiye edilecektir. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız. Bunu da bir kez daha söylüyorum. Evet, bu durumlarda sözü de fazla uzatmaya gerek yok. Diskalifiye edilen yarışmacının puanları tablodan siliniyor. Sonuçta diğer yarışmacıların ve benim verdiğim puanlar sonucunda ortaya çıkan tabloya göre sonuçları açıklamaya başlıyorum. Ve maalesef bu hafta yüz elli bin T L'ye veda eden ilk ismi açıklıyorum.
Maalesef Suzan abla sen oldun. Üzgünüz, kendin de söyledin.
Canım sağ olsun.
Mutlaka yine bugün masada söylediğim söyle. Mutlaka ki senin yemeklerin gayet güzeldi. Belki de buradaki yarışmacıların en güzelini sen yapıyorsundur. Ama maalesef burada olamadı. Heyecandır, şudur budur, canın sağ olsun.
Canım sağ olsun ya.
İyi ki geldin.
Ben birinciyim ya.
Evet, eline emeğine sağlık.
Ben çocuklarımın birincisiyim. Çocuklarımın birincisiyim.
Mutlu. En, en önemlisi de o.
Çalıştığım iş yerlerinin birincisiyim. Sizin birincinizim. Masanın birincisi olmasam da yaptı.
Teşekkür ederiz. Olsun, olsun. Canı sağ olsun. Eline sağlık. on beş puan aldın.
Yapan kazansın.
on beş puan aldın yarışmacılardan.
Sen verdin, kaç verdin bana?
Ben de dört puan verebildim maalesef.
Şükür şükür. Ona da şükür.
on dokuz puanla tamamladın.
Mutlu oldum. Mutlu oldum.
Eline emeğine sağlık.
Gerçekten mutlu oldum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi. Eğlendirdiniz beni. Hakkınızı helal edin.
Tabii ki helal olsun ne demek.
Vallahi.
Sen de aynı şekilde. Ve geliyoruz üçüncümüze. yirmi bir puanla Atakan sen oldun. Bu yirmi bir puanın on beşi yarışmacılara, altı puanı bana ait.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Tabii ki sen biliyorsun hatalarını, tekrar tekrar konuşmayalım.
Evet.
Ama güzel yarıştın.
Biliyorum heyecana yenik düştüm. Aa, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
İyi ki.
Anneciğinle sana mutlu, güzel bir hayat diliyorum bundan sonrasında.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok selamlar var. Sarıyer'den sizden selam bekliyor bu arada malum.
Sarıyer'e selam olsun bütün mahallenize.
Evet.
<laughs> Peki. Ve geliyoruz iki finalistimize, Harun ve Hayriye. İddialı menüler, iddialı yemekler. Olanlar, olmayanlar ama neticede içlerinden bir tanesi birazdan bu ödülle, bu villadan şampiyon olarak tam yüz elli bin T L ile ayrılacak. Bakalım bu haftaki şampiyonumuz Zuhal Topal'la Yemekteyiz'in kazananı alkışlarla Hayriye oluyor. Tabii ki. Hayriye, eline emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok tebrik ediyorum.
Konuşamadım sonra.
Çok tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Veririm hemen ödülünü. Güle güle harca ailenle birlikte.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Güzel yarıştın, güzel yemekler yaptın.
Teşekkür ederim.
Harun, vallahi menü seçimin güzeldi aslında. Bakma yarışmacılar çok şey yapmadılar, beğenmediler menü seçimi ama menü seçimin doğruydu ama keşke yapabilseydim. Gerçekten çok üzüldüm. Ee, ve seni tanımış olmaktan çok mutluluk duyduk.
Ben de çok memnun oldum. Çok mutlu oldum.
Eline emeğine sağlık. Sen yarışmacılardan on dokuz, ben de beş puan alabildim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yani biliyorsun hatalarını.
Evet.
Gerçekten bir tek etin pişmesi ve çorbana verebildim. yirmi dört puanla tamamladın ama sana meslek ve özel hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah gene yolun düşerse tekrar bekleriz.
İnşallah beklerim. Çağırırsanız seve seve gelirim.
Tabii ki başımızın üstünde yeriniz var hepinizin.
Her zaman.
Çok teşekkür ediyoruz ve geliyoruz şampiyonumuz Hayriye'ye.
Ben
Hayriye güzel yarıştın vallahi yemeklerin çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
yirmi bir puan aldın yarışmacılardan. Ben seni soğan dolmandan kırdım. Maalesef olmayan tek yemeğin oydu ve ben sana dokuz puan verdim.
Gerçekten mi?
Evet, otuz puanla kazandın.
Teşekkür ederim.
Bravo!
Tebrik ediyorum.
Hadi bakalım güle güle harcayın inşallah.
Çok sağ olun Zuhal Hanım. Teşekkür ederim. Birkaç bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii hemen alalım bunlarını.
Ben öncelikle size, sonra bu kocaman ekibe çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Ee, bütün iyi niyetinizden, bizi karşılamamızdan, her şeyden. Ee, az önce de söyledim, ben bu ödülü alamasaydım kesinlikle Harun Bey'in almasını istiyordum.
Teşekkür ederim.
Benim gönlümden pazartesiden beri hep o geçiyordu.
Evet, evet. Çok güçlü rakipti.
Sadece rakip olarak onu görüyordum.
Sağ ol.
Şanssızlıklar oldu olsun.
Diğer arkadaşlarımın da ellerine sağlık.
Önemli değil.
Sevda Hanım'a da üzüldüm.
Gayet güzel.
Keşke öyle olmasaydı ama yapacak bir şey yok.
Keşke, keşke.
Ben aldım.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Hayriye aldı. Peki.
İnegöl'e de selamlar.
Bravo.
Peki.
<laughs>
Bizden de seyircilerimize çok teşekkürler ve efendim sizlere güzel bir hafta sonu dilerken hem yarışmacılarıma hem de ekibime bir alkış istiyorum. İyi hafta sonları. Hoşçakalın. Bravo.